Hep ben derim ya, çocuklarınızda kabahat aramayın. Kendinizde arayın. Biz Nuh değiliz, böyle çocuğumuzla imtihan olalım. Biz Adem değiliz, öyle çocuğumuzla imtihan olalım. Biz Lut değiliz, eşimizle imtihan olalım. Böyle herkes hemen onlara pay biçer ya, hani işte Adem'in de çocuğu böyle oldu, şunun da çocuğu böyle oldu. Ya biz onlardan değiliz, siz ne kendinizi onlarla eşdeğerde tutuyorsunuz ki? Yani sen Nuh musun kendini onunla eşdeğerde tutuyorsun? O çocuk senin ektiğin, ne ektiysen onu biçeceksin. Arama başka yerde. Her başına ne geliyorsa kendinde ara. Her başına ne geliyorsa. Yoksa ayet-i kerimeyi inkar etmiş olursun. Ayet-i kerimede diyor ki sizin önünüzde sizin yaptıklarınız vardır. Ayet-i kerime bu. Senin önünde senin yaptıkların var. Hiç başka bir şey arama. Denize taş attıysan gümbürtüsü gelecek sana. Taşı atan sensin. Bakın taşı atan sensin. Hazreti Mevlana Mesnevi'de der ya, her şey aksi sedadır.